İnni ahafullah rabbel alemin. Şeytan bile bunu söylüyor. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkuyorum. Bizi aldatan bizden değil.
Haram lokma yiyoruz.
Onun için adam olamıyoruz. Ekranlarında çırılçıplak soyup kadının üzerinden vurgun yapmaya çalışıyor.
1000 yıldır burada İslam'ın bayrağı dalgalanmaktadır. Çık git bu memleketten.
Eğer beğenmiyorsan yeter artık. İslam mahallesinde salyangoz satıyorlar.
Zamandan beri bu memleket sizin oldu.
Ne zamandan beri bu memleketten Müslümanları kovuyorsunuz?
Bu tür kötülüklerden insanları korumak için de mücadele edelim.
Asıl erkekler, erler onlar ki ticaret ve alışveriş onları Allah'ın zikrinden Allah'a ve Resulüne asi olursa, sadece Allah'a demiyor bak, Resulüne de peygamberine
Namazı ehline emret. Ve sabir aleyha, sen de sabırla devam et.
O günahkarlar ağlasınlar. Allah'a isyan edenler ağlasınlar. İsyan bataklığında boğulanlar ağlasınlar.
Değerli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, okuduğum Sure-i Celile, Kur'an'da adına Kadir Suresi denilen ve Kadir Gece'nin ehemmiyetinden bahseden bir suredir. Kadir Gecesi genellikle Ramazan ayında işlediğimiz bir konudur. Çünkü Kadir Gecesi ağırlıklı olarak Ramazan ayında muhtemelen müminlerin rastlayacağı bir gecedir. Ve Ramazan'ın son 10 gününün gecelerinde olması biraz daha kuvvetle muhtemel olduğundan bu geceyi inşallah sizlere önemini anlatmaya çalışacağız. Allah Azze ve Celle biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik buyuruyor. Berat Gecesi'nde Kur'an-ı Azimüşşan dünya semasına iniyor toplu olarak. Kadir Gecesi'nde de artık yeryüzüne bütün insanlığa peyderpey inmeye başlıyor. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Kadir Gecesi'nden sen ne anlıyorsun? Sen bilir misin Kadir Gecesi nedir? Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. 1000 aydan daha hayırlıdır. 1000 ay 80 küsür yıl at üzerinde İsrailoğullarından Şem'un adındaki biri cihat etmiştir. Allah yolunda 80 küsür yıl cihat etmiş at üzerinde. Ve bu adamın mübarekliğinden Peygamber Efendimiz bahsederken, Ya Resulallah, biz ümmeti Muhammed'in ömürleri kısadır. Biz acaba bu kadar sevabı nasıl kazanacağız diye sahabeler sorduğunda Cenab-ı Allah işte Kadir suresini nazil buyurdu. Kadir gecesi dedi 1000 aydan hayırlıdır. Yani Kadir gecesini yakalayan, o geceyi idrak eden bir mümin Şem'un radıyallahu anh'ın 1000 ay cihat yapmasından daha hayırlıdır diye Cenab-ı Allah bu yine ümmeti Muhammed'in şerefini, önemini bahsetmiş oluyor. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Ve o gecede melekler ve Cebrail aleyhisselam her bir iş için, ümmet-i Muhammed'in işlerini deruhte etmek için iner de inerler. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Ta ki fecir doğana kadar, şafak sökünceye kadar, yani doğudan imsak vakti girinceye kadar o gece bir esenliktir, selamettir. Değerli kardeşlerim, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh hiyenin bu surede selamun hiye hatta matla'il fecr diyor ya, o hiye kelimesi, o gece yani geceden kastediyor. O hiyenin bu sürede 27. kelime olduğu için bu gecenin Ramazan ayının 27. gecesi olması ihtimalini kuvvetlendiriyor buyuruyor. Yine Hazreti Abdullah İbni Abbas'tan, Peygamber Efendimizin amcasının oğlu buyuruyor ki an İbni Abbas radıyallahu anhuma enne raculen eta Nebiyallahi sallallahu aleyhi ve sellem. Adamın biri Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellemin yanına gelerek fekale dedi ki ya Nebiyallah, ey Allah'ın peygamberi, inni şeyhun kebirun alilun, ben pirfani bir yaşlıyım, hastalıklıyım, illetliyim, rahatsızım. Yeşukku aleyyel kıyam, ve geceleri ibadet etmek bana zahmet veriyor, meşakkat veriyor, zorlanıyorum gece ibadetlerine, teheccüd namazlarına kalkmak için. Fe'murni bileyletin, bana öyle bir gece emret ki leallallâhe yuvafikuni fiha li leyletil kadir. Ben o gece Kadir gecesini ihya edeyim. Yani hani Kadir gecesinin hangi gece olduğu belli değil ya. Mümin Kadir gecesini yakalayabilmek için ne yapması lazım? Senenin bütün gecelerinde kıyam-ı leyl yapması lazım. Geceleri ihya etmesi lazım ki, çünkü sene içerisinde hangi gün olduğu belli değil, gizlidir. O geceyi yakalayabilmek için bütün sene kalkması lazım. Bu zat da diyor ki ben yaşlıyım, her gece kalkma imkanım yok. Öyle bir geceye bana işaret et ki ey Allah'ın Resulü, ben o gece Kadir gecesini yakalamış olayım. Fekale Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki aleyke bis-sabi'ati. 7. geceye dikkat et. Sana 7. gecede kalkmak gerekir. 7. gece. 7. geceye önem vermiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o geceye işaret buyurmuş. Tabi bu her sene aynı gece olmadığı için belki o sene 7. geceye denk geldiği için Allah Resulü ona o 7. geceye işaret etmiş.
Ama biz bunu illa her sene mutlaka 7. gecedir diye algılamamız doğru olmaz. Bazı nakillerde Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'nin vaktini haber vermeye teşebbüs ettiği, ancak o sırada bir anlaşmazlığa düşen sahabelerin meselelerini halletmek için onlarla uğraştığı sırada o kendine gelen o fikir unutturuldu. Yani niyeti vardı ki ümmet-i Muhammed'e diyecekti Kadir Gecesi filan gecedir. Ama Allah-u Teala bir vesileyle sahabeleri münakaşa ettirdi. O münakaşalarına daldığı sırada söyleyecek şeyi unuttu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Genellikle Ramazan'ın 27. gecesine işaret edilmiş. Ağırlık hep bu yönde kaldığından dolayı zaten kadimden gelen bir gelenek olarak da hep 27. Ramazan 27. gecelerini muhtemelen Kadir Gecesi olarak hem memleketimizde hem diğer İslam ülkelerinde ihya edilmeye çalışılmaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tabi bunun kesinlikle bu gece olduğunu belirtmemiş. Ancak siz Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 günü içerisinde, Ramazan'ın 20'si geçtikten sonra son 10 günü içerisinde ve tek rakamlı gecelerde arayınız. Yani 21, 23, 25, 27, 29. Bu gecelerde arayın diye buyurmuştur. Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretleri şöyle buyuruyor. Buluk çağından beri, çocukluğumu atlattığımdan, buluk çağına geldiğimden beri ben diyor Kadir Gecesi'ni hiç kaçırmadım. Yani her sene Kadir Gecesi'ni mutlaka ihya ettim, yakaladım diyor. Ramazan ayının ilk günü pazar günü başladığında ve bunu hakkında kendi tespitini de bize bir ipucu olarak, şifre olarak bildiriyor. Ramazan'ın ilk girdiği gün eğer pazar gününe diyor denk geliyorsa Kadir Gecesi 29. gece olurdu. Kendisi tespit etmiş yani Allah dostu ilham oluyor kalbine. Pazartesi günü başladığında Kadir Gecesi 21. gece olurdu. Salı günü başladığında 27. gece olurdu. Herhalde bu sene salı günü başladık Ramazan'a. Bu sene yani inşallah 27. gece olarak yakalamış olacağız. Çarşamba günü başladığında 19. gece, Perşembe günü başladığında 25. gece, Cuma günü başladığında 17. gece, Cumartesi günü başladığında da 23. gece Kadir Gecesi olurdu diyor. Allah dostları bilirler. Cenab-ı Allah onlara bildiriyor, ilham ediyor. Her sene Kadir Gecesi'ni onlar ihya ediyorlar. Ama bazı işaretlerle de biz ümmet-i Muhammed'e bildiriyorlar. Ebu Hasan el-Harakani Hazretleri böyle diyor. İmam Şarani yine tasavvuf erbabının büyüklerinden Allah dostu. O da aynı şekilde bir ihtimal olarak Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğuna dair tespiti de aynı Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretleri gibiydi.
İnsanlar yeryüzünde en fazla bu gecede uyanık ve ibadet halindedir. Teveccüh ve yönelişlerinin bu gece olması ile ümit edilir ki Rabbimiz bu gece olan birlikteliği boşa çıkarmayacaktır. Ümmet Muhammed diri, dipdiri, ayakta, kıyamda, elleri semaya açılmış, gönülleri mahzun, kırık bir şekilde Cenab-ı Allah'a hem af ve mağfiretlerimizi dileyerek, hem ümmet-i Muhammed'in içerisinde bulunduğu sıkıntıları dileyerek, hem herkesin şahsi olarak sıkıntıları olabilir, hastaları, hastalıkları olabilir. Bütün bu kırık gönüllerle Rabbimize açılan eller umuyoruz ki bu gecede boş çevrilmeyecektir. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki men kâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu ma teqaddeme min zebbi. Kim inanarak ve sevabını da sadece Allah'tan umarak Ramazan gecelerini ihya ederse onun geçmiş günahları affolunur. Dolayısıyla Kadir Gecesi de Ramazan gecelerinden bir gecedir. O gece kalkan kişinin geçmiş günahları affolunur. Bir başka hadiste men kâme leyletel kadri, kim Kadir gecesini ihya ederse imanen ve ihtisaben, inanarak, sevabını Allah'tan umarak, yani yakinen kalben oturacak ki Allahü Teala beni bu gecede af edecek diye bu şekilde kanaati gelirse gufire lehu ma teqaddama min zenbih, onun geçmiş günahları af olunur. Kem min kaimin mahrumun ve kem min naimin marhumun buyruluyor. Kim ki ayaktadır, kim ki kıyamdadır, kim ki gece ibadetlerini ihya etmektedir fakat mahrumdur, zavallı. Kalkmış gece ibadetine ama niçin kalktığını bilmiyor, işin şuurunda değil, imanı tam oturmamış veya yaptığı ameller başka, günün gündüzleri, geceleri yaptığı diğer ameller o yaptığı gecenin o kalkışına muvafık değil, uygun değil. Dolayısıyla nice kalkanlar vardır ki mahrumdurlar. Ve kem min naimin marhumun, ve nice yatanlar vardır ki, uykuyla gecelerini geçirenler vardır ki onlar rahmete düçar olmuşlardır. Allah'ın merhametine nail olmuşlardır. Nice Allah dostları var, diyor ki insanlar Kadir Gecesi niyetiyle geceleri kalkıp ihya ettikleri zaman onlar uyurlardı. Çünkü onlar zaten senenin diğer gecelerinde kalkmaktadır, ihya etmektedirler. Herkesin teveccüh etmediği, herkesin yönelmediği, herkesin kıymet vermediği gecelerde onlar o geceyi boş geçirmemişler. Cenab-ı Allah'a tazarrularını, niyazlarını arz etmişlerdir. Fakat diğer kullar, insanlar uyumaktadırlar senenin diğer gecelerinde. Ne yapıyorlar? Belli bazı gecelere yöneliyorlar insanlar. O gecede herkes kalkıyor. Diyorlar herkesin kalktığı gecede de bize de pay kalmaz herhalde. Biz de bu gecede uyuyalım der, o gece uyurlardı.
Öyle insanlar vardı. Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh, Kadir gecesi dua ve istiğfar etmek namazdan sevimlidir diyor. Yani bu gecede kalkıp Cenab-ı Allah'a duada bulunmak, niyazda bulunmak fazla namaz kılmaktan daha güzeldir diyor. Kur'an okuyup sonra dua etmek daha güzeldir diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın bu son 10 gününde mescitte kurduğu bir çadır içerisinde itikafa girer, kendisini tamamıyla ibadete verirdi. Çünkü hem Kadir gecesini yakalayabilme ümidi arzusuyla Ramazan'ın son 10 gecesi artık bu bereketli mübarek geceler elimizden gitmektedir. İşte şu anda biz de Ramazan'ın son 10 gecelerindeyiz, günlerindeyiz. Başı rahmet, insanların müminlerin üzerine bol bol Allah'ın rahmetinin tecelli ettiği indiği, ortası mağfiret, Allahu Teala'nın kullarını tabi isteyen, istemeyene bir şey yok. Allah Resulü diyor, cennete girmek isteyenlere, ya Resulallah dediler, kim cennete girmek istemez ki? Allah'tan istemeyen, ibadet yapmayan, kulluğunu dört dörtlük yapmayanlar cennete girmek istemiyor demektirler. Allah mağfiret edecek, kullarını bağışlayacak ama el açıp isteyenler için ve son 10 günü de cehennemden azat. Bu çalışmaların karşılığını Cenab-ı Allah cehennemden azat ederek mükafat verecektir. Bu günlerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapardı? Mescide kapanırdı. 10 günün itikafı. Bu unutulmuş bir sünnettir. Bu sünnetleri ihya etmek çok güzeldir. Bir sünneti ihya eden, unutulmuş bir sünneti ihya edene şehit sevabı, hatta bir hadiste 100 şehit sevabı verileceği bildirilmektedir. Mümin olarak bir şehit olmak için değil mi? Canımızı veriyoruz, kanımızı akıtıyoruz. Allah yoluna şehit olalım diye. Niye? Şehitlik mertebesi çok yüksek. Peygamberler ve sıddıklardan sonra şehitlik mertebesi geliyor. Günahları afolunuyor, sorgusuz sualsiz cennete gidiyor insan. Böyle kim olmak istemez? Zaten bütün derdimiz Allah'ın rızası değil mi? Cenneti kazanmak değil mi? Bir şehit olmakla bütün her şeyi halletmiş oluyoruz. Bir sünneti ihya edene, unutulmuş sünneti ihya edene 100 şehit veriyor, şehit sevabı veriyor Allah-u Teala. Fakat müminlerimiz bu sünnetten bayağı uzaklar. Bu sene de sıkıntılı geçti itikaf meselesi. Bazıları siyasi arenaya çevirdiler camileri. Provokasyonlara başladılar. Devlet de mecburen el atmak zorunda kaldı. Hatta bizim camide itikafa girenler bir gece çıkartıldılar. Sonra tekrar serbestiyet geldi. Tekrar o kardeşlerimizi çağırdı. Bir daha geldiler. Yani bunların olmaması gereken şeyler. İbadet yeri, Allah'ın evi, mescitler. Böyle şeyler için yapılmamıştır. Yakışmaz böyle şeyler buralara. Sessiz sedasız girin itikafınıza. Siyasi propaganda yapmadan, kimseye ilişmeden yap kendi ibadetini, Allah'a kulluğunu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nasıl yapardı?
Ya'tekiful aşrel evâhire min Ramazana. Buhari'nin rivayetinde. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son 10 gününde camide itikafa girerdi. Hatta teveffahullahu Teala, ta ki Allahu Teala onu ruhunu kabzedene kadar, onu yanına alana kadar, yani vefat edene kadar. ثُمَّ اَعْتَكَفَ اَزْوَاجُهُ بَعْدَهُ. Sonra ondan sonra aynı sünneti Peygamber Efendimizin pak zevceleri, annelerimiz devam ettirdiler. Bu sünneti ihya ettiler. Yine Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan, annemizden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan'ın son 10 günü girdiğinde geceleri ibadet eder ve ehli beytini uyandırır. Sadece kendi nefsini düşünmüyor. Hanımlarını, çocuklarını da düşünüyor. Ehli beytini de düşünüyor. Allah'ın cenneti herkese açıktır, geniştir. Herkesin girmesi güzeldir. Ehli beytini de uyandırır. Ciddiyetle ibadete dalar ve o gecelerde zevcelerine yaklaşmazdı. Zevciyet muamelelerinde bulunmazdı diyor. Muhterem müminler, aziz kardeşlerim, ezan okundu. Fakat bu itikafın sevabını bildirebilmek için size şu hadisi de nakletmeden konuyu bitirmeyeceğim. Bir kimse Ramazan ayında 10 gün itikafa girerse diyor, yani Ramazan son 10 günü itikafla geçirilmesi gereken sünnet bir ameldir. 2 hac ve 2 ümre sevabı alır diyor. Bir hacca gitmek için mümin yazılıyor. Sıkıntılı artık, kalabalık. Bugünlerde hacca gidilmiyor. 10 sene, 15 sene insan bekliyor, sıra bekliyor ki hacca gitsin. Hele bu 2 senedir zaten o da yok. Allahu Teala tam kesti. Yani biz amellerimize göre Allahu Teala bize muamele ediyor. Biz ayılmıyoruz. Bu belalar, bu musibetler başımıza niye geliyor düşünmüyoruz. Fakat 10 gün itikafa girene 2 hac, 2 ömre sevabı veriliyor bedavadan. Sıkıntısız. Fakat kimse buna yanaşmıyor. Bir başka hadiste itikafa giren günahlardan korunur ve bütün hayırları işlemiş gibi olur, ona hayırlar kazandırır buyurdular. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin amcası oğlu, bir gün itikafa girmiş. Peygamber Efendimizin mescidinde, Mescid-i Nebevi'de. Çünkü Mescid-i Nebevi'de itikafa girmenin sevabı daha fazla. Efendimiz ona işaret etmiş. Bir arkadaşı geliyor, tanıdığı geliyor, üzüntülü, kederli görüyor kendisini. Hayırdır diyor, seni kederli görüyorum. Bir sıkıntın mı var? Evet diyor, benim birinin benden alacağı var. O da köledir herhalde, kendisini azat etmek için Mevlasından, yani bir ücret karşılığında köle para çalışıp da efendisine para öderse o azat olur. Köle efendisi kendisini azat eder. Bu da azat olmuş fakat ona hala verecek borcu var, ödeyecek parası var fakat bunu ödeyemiyor. Ödeyemezse ne olacak? Tekrar köleliğe dönecek. Üzüntülü, sıkıntılı, kederli adam.
Evet diyor, benim böyle bir sıkıntım var. E diyor, ben senin için adamla konuşayım mı? Tanıyor, arkadaşıdır, inşallah Resulullah'ın amcasının oğludur diye kırmaz. Tabi diyor, olur, sevinirim. Allah razı olsun benim için konuşursan, işimi halledersen. Tutuyor elinden çıkarken adam diyor, ey Allah'ın Resulü'nün amcasının oğlu, siz itikaftaydınız. Hani itikafta 10 gün boyunca camiden çıkılmaz. İhtiyaçlar camide giderilir. Sadece bir abdest için yemek ihtiyacı eğer camide hallolunmuyorsa zaruri ihtiyaçlar. Unuttunuz herhalde diyor itikafta olduğunuzu. Hayır hayır diyor, ben unutmadım itikafta olduğumu. Ve onu Peygamber Efendimizin kabrine, markadine götürüp işaret ediyor. Vallahi diyor, şu kabirde yatan zat, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim bir mümin kardeşinin ihtiyacını giderirse onun için 10 sene itikafta bulunma sevabı vardır. Bir müminin işini görmek, işte bir ümmeti Muhammed'in yarasını kapatabilmek, bir Müslümanın işini görmek, ihtiyacını gidermek, hizmet etmek, ümmeti Muhammed'in derdine derman olabilmek. Bir Müslümanın bir işini görebilirse diyor ki 10 sene itikafta, hem de benim şu mescidimde 10 sene itikafta bulunmaktan daha hayırlı, daha eftaldir. E peki itikafın sevabı nedir? Efendimiz devam ediyor. Ve her kim de Allahu Teala'nın rızasını talep ederek bir gün, sadece bir gün itikaf ederse, Allah'ın mescitlerinden birinde itikafta bulunursa, Cenab-ı Allah onunla cehennem arasında 3 tane hendek açıyor. 3 tane büyük çukur, hendek açıyor. Bir gün Allah için itikafa girene Allah o kulla cehennem arasında. Ve her bir hendeğin arasındaki uzaklık, mesafe doğu ile batı arasındaki mesafe kadardır. Yani o kişi cehennemden o kadar uzak olunuyor. 3 hendek, her hendeğin arası doğu ile batı arası kadar, mümin ile cehennem arasında bu kadar bir mesafe oluşuyor. Hangi mümin için? Bir gün Allah için itikafa giren mümin için. Ama bir müminin işini gören için de benim mescidimde Allah rızası için 10 sene boyunca itikafa girmekten daha hayırlıdır diyor. Ya işler çok kolay. Malzeme çok ucuz. Kazanmak çok kolay. Fakat maalesef biz kazanmasını, yemesini bilmiyoruz. Evet değerli kardeşlerim. Demek ki bu son geceler, Ramazan'ın son 10 gününün geceleri önemlidir, kıymetlidir. Hem Kadir Gecesi'ni yakalayabilme Ümidi, arzusu hem itikafta bulunabilme. Tabii itikaf bu dediğimiz sünnet itikaftır. Mümin her camiye, her mescide girişinde neveytül itikaf. Yani Allah için ben itikaf ettim. Allah için bu camiye itikafta bulunuyorum diye o niyetle camiye girerse o da müstehap olan sünnetin haricinde sevap kazanmak için ayrıyeten fazladan sevap kazanmış olur. Yani bir an bile bir mümin mescitte Allah için itikafa niyet ederse o da inşallah itikaf sevabı alır. Böyle kazançları, böyle karları inşallah kaçırmayalım. Cenab-ı Allah gecelerimizi mübarek eylesin. Bu gecelerin, bu mübarek gecelerin, bu elimizden gidecek olan son gecelerin feyzinden, bereketinden bizleri müstefid eylesin. Azami derecede istifade eden müminler kullarından eylesin. Ve sallallahu teala ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.